Sevgili Ichcha, sabah seni uyandırmak istemedim. Elin kalbimin üzerindeydi. Seni uyandırmadan onu yavaşça kaldırdım. Ama yanından bir dakika bile olsun ayrılmak istemiyorum. İnan eğer acil olmasa gitmezdim. Bu sabah bir arkadaşım beni aradı. Tüm günü onunla geçirmem gerekiyor. Dün akşamdan beri kendini iyi hissetmiyormuş. Seninle akşama görüşürüz. Beni bekleme, yemeğini ye. Görüşmek üzere. Sevgiler Vansh. Seni seviyorum Ichcha.
Merhaba. Ichcha.
Merhaba Veer.
Dün gece abim nereye gitmiş? Mesajını gördüğümde bir an inanamadım. Yalan söylüyorsun zannettim.
Hayır Veer. Vansh evdeymiş. Ben boşuna korkmuşum.
Neden gerçeği saklıyorsun Ichcha? Doktor haklıydı. Galiba bizim ailede kimse kimsenin hasta olduğuna inanmak istemiyor.
Bence sen ondan fazla şüpheleniyorsun.
Abim şimdi nerede peki?
Bir arkadaşının evine kadar gitti.
O zaman benimle görüşmeye geleceksin değil mi?
Hayır Veer. Bence görüşmemiz asla doğru olmaz.
Ichcha, sen eğitim görmüş birisin. Beni anlaman lazım. Bir bağımlının tedavi süreci uzun sürebiliyor. Buna devam etmemiz lazım. Hatırlasana, bir gece seni yalnız bırakıp gitmişti. Ve tüm gece ortadan kaybolmuştu, hatırlıyor musun? Normal bir insan onun yaptıklarını yapar mı sence? Söylesene Ichcha. Normal bir insan yanan ateşte yürür mü? Normal bir insan kendini öldürmeye çalışır mı?
Normal bir insan kendine zarar verip böyle şeyler yapar mı? Söylesene Ichcha. Çok rica ediyorum Ichcha, lütfen. Benimle görüşmeye gel lütfen. Sana söz veriyorum. Abimin tedavisi tekrar başladığında sizi bir daha rahatsız etmeyeceğim. Seni bekliyorum. Karar vermen lazım.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।